Güçlü teleskoplarla gökyüzüne baktığımızda evrenden bize gelen ışık çoğunlukla yıldızlardan kaynaklanır. Açık bir havada gökyüzünde yaklaşık 3000 kadar yıldız görürüz. Yıldızların milyarlarcası ise galaksilerde bir araya gelmiştir. Galaksiler, yıldızların, gazların ve tozların büyük bir koleksiyonu. Bizim galaksimiz ise tahmin edilen rakamlara göre evrendeki 300 milyar galaksiden sadece biri, eşsiz, muazzam büyüklükte ve hareketli. Samanyolu Galaksisi. Bilindiği üzere Samanyolu adını verdiğimiz bir galakside yaşıyoruz. Tarihi kayıtlara göre ilk olarak antik çağda Yunan filozofu Demokritos, geceleri gökyüzünde görünen ve Süt Yolu adını verdikleri bu ışıklı bölgenin uzak yıldızlardan oluşabileceğine dikkat çekmişti. Samanyolu Gökadası'nın birçok yıldızdan oluştuğunun ilk gerçek kanıtıysa çok iyi bildiğimiz bir isim olan Galileo tarafından ortaya kondu. Milyonlarca yıldızı güçlü yerçekimiyle bir araya toplayan galaksimiz, büyük sarmal kollarıyla ve ortasında bulunan bir tümsekle devasa bir disk şeklindedir. Son yıllarda yapılan araştırmalar sonucunda Samanyolu'nun yaklaşık 13,5 milyar yaşında olduğu anlaşılmıştır. Samanyolu, evrendeki en büyük galaktik yapı olmasa da kesinlikle küçük değildir. 1000 ışık yılı kalınlığındaki bir disk şeklindedir ve boyutu 100.000 ışık yılı mesafeye kadar uzanır. Yıldızlarla, gezegenlerle, toz ve kara maddeyle dolu olan Samanyolu'nun Güneş'in yaklaşık 1,5 trilyon katı ağırlığında olduğu tahmin edilmektedir. Galaksimizin büyüklüğünü anlayabilmek kolay değil. Dünyanın galaksi etrafında bir kez tam dönüşünü tamamlamasının 200 milyon yıldan uzun sürdüğü düşünülürse, Samanyolu'nun bu ihtişamlı büyüklüğü insanı hayrete düşürecektir. Sadece Güneş sistemimizin büyüklüğünü göz önüne alırken, en hızlı uzay aracının Satürn'e ya da Jüpiter'e ulaşabilmek için yıllarca yol kat etmesi gerektiğini de unutmamak gerek.
Bir yaz gecesinin açık bir havasında olduğunuzu düşünün. Böyle bir gecede Samanyolu'nun yıldızları gökyüzünde parıldayan bir kuşak gibi adeta gözlerinizin önüne serilir. Dünyadan Samanyolu'na baktığımızda bu tıpkı metal bir paraya kesitten bakmaya benzer. Galaksinin gerçek şeklini göremeyiz. Ama galaksiye üstten baktığımızı düşünürsek bir disk şeklinde olduğunu görürüz.
Bu Samanyolu. Galaksimizin bu perspektiften resmini elde edebilmek şu anki teknolojiyle imkansız gözüküyor.
İzlediğiniz Samanyolu'nun gerçeğe en yakın olduğu düşünülen 3 boyutlu bir illüstrasyonu. Özellikle merak uyandıran nokta, pek çok galaksi türünde görülen, merkezde bulunan tümsektir. Bu yapı, binlerce ışık yılı ömrü olan 10 milyardan fazla yıldızdan oluşan bir buluttur. Söz konusu yıldız kümesi, yaklaşık olarak Samanyolu'ndaki toplam yıldız sayısının %10'una denk gelmektedir. Bu tümseyin kökeni ve yapısı çok iyi anlaşılamamıştır. Bu nedenle son veriler doğrultusunda oluşturulan 3 boyutlu modeller, bilim adamlarının Samanyolu ve çizgili spiral galaksileri daha net anlamalarına olanak sağlamaktadır.
Siz bu belgeseli izlerken galaksimiz ve içinde bulunan milyonlarca tonluk kütleler saatte 950 bin kilometre hızla uzay boşluğunda ilerliyor. Evet, tam 950 bin kilometre hızla. Samanyolu'nun bu muazzam hızdaki yolculuğu milyonlarca yıldır Allah'ın kontrolünde, Rabbimizin belirlediği yöne doğru devam etmektedir. Allah bir ayette şu şekilde bildirir. Andolsun gökte burçlar kıldık ve onu gözleyenler için süsledik.